İnsanımızın çarşı pazardan eli boş dönmek zorunda kalması nedeniyle bu tencere artık dolmaz hale gelmiştir. Şehrimizdeki, ilçelerimizdeki, mahallelerimizdeki birçok hanenin ocağından bu tencere artık patates, soğanı dahi bulamaz hale gelmiştir. İşte biz bu nedenle Saadet Partisi olarak hayat pahalılığına, adaletsiz gelir dağılımına, üretmeyen ekonomiye, işsizliğe, ağır vergilere, itibar uğruna yapılan israflara karşı çıkarak bu tencerede artık dert değil aş pişirmek istiyorum diyen tüm vatandaşlarımızı hepimizin ortak gündemine, Geçim İttifakı'na davet ediyoruz. Mutfağımıza, evimize, sokağımıza, mahallemize, ilçemize, şehrimize ve de ülkemize hep birlikte sahip çıkalım istiyoruz. İşimize, aşımıza, kendimize ve geleceğimize hep birlikte sahip çıkalım diyoruz.